Çocuklar ne yapıyor onu izlemeye gideceğiz. Masal. <gasps> Masal, sen ablanın defterini ne yaptın? Defteri ne hale getirmişsin Masal? Bakayım defteri ne yazmışsın? Bakayım ne yazmışsın? Bakayım ne yazmışsın? Dur, Masal bir şeyler yazmış, dur. Muhammed Ali. <gasps> Bak Masal ne güzel resim yapmış, gördün mü? Gel gel bak, gel bak. Gel. Gel bak, gel gel. Bak. Bak gör, gel gel. Nasıl resim yapmış gördün mü Muhammed Ali? Ha? Gördün mü? Ben çok beğendim. Onu bırak istersen Muhammed Ali. Bu oyuncak değil. Oyuncak değil o. Masal, sen hala çiziyor musun? Aa! Sen ne çiziyorsun kuzum? Ha? Masalım. Bak. Koşma. Gel buraya bak. Buraya gel. Koşma kız. Aa, burada ne var? Burada yemek mi yapmıştınız? Kim ızgara yapmış? O ayakkabı kimin? Ayakkabı kimin?